Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut ve bugün sizinle güzel videoyla karşınızdayım. Geçen bugün sizinle birlikte Critical Ops'a saklambaç atıyoruz ve tabii ki de Discord'dan izleyicilerim var. Bir sürü izleyicimi topladım ve artık dedim saklambaç videosu çekeyim. Neden iki gündür video gelmiyor? İlk gün benim dinlenme günümdü, o yüzden bir gün dinlendim. İkinci gün ise tam video çekeceğim zaman Critical Ops sunucuları çöktü ve iPad'den oyunlara giremedim. EO sunucuları geldi ama benim EO sunucularda şu an kablosuz kulaklık takılı olduğu için pingim çok fazla oluyor. O yüzden EO sunucularını çekmek istemedim. Bıçaklayamadım adamdan, zevk alamadım oyundan. Size de zevksiz bir video yapmak istemedim. O yüzden gelmemişti. Bu arada 731 like gelirse devamlı videolar gelmeye devam edecek. Bu arada Discord'da da gelebilirsiniz. Açıklama kısmında Discord adresimiz mevcut. Lafı uzatmadan hadi videoya geçelim o zaman. Burada şunu göstermek istiyorum. Şurada bir katliam döndü videodan önce. <laughs> Abi çok iyi tiplere bak ya. Sen de öyle o zaman. Bu arkadaş sonra kaldı. Bunu da öldürelim. Şimdi arkadaşlar bombalar serbest. Grenade haricinde. Kaçmak serbest. 10'da aramaya başlarım. Koşmaya başlarım artık 10. dakikadan sonra. Bana vurmak yasak tabii ki de, hani aim punch yiyeceğim için ya da sonra yavaşlayacağım için. Videonun sonunda da like sayınızı isteyeceğim. Kaç like olsun diye. Bak bu videoya rekor isteyebilirim bakın. Rekor like isteyeceğim. 2 gündür atamıyorum. Bu videoya rekor like isteyeceğim. Hayır hayır hayır. 831 falan değil abi. Hayal edemeyeceğiniz ötesinde bir like isteyeceğim. Bu videoyu izleyen insanlar da görebilsin hani. Önümden bembeyaz ekran değil de arada bıçak atarken görebilsinler. Bak şimdi. İlk kurbanımız bu mu yoksa? Bir dakika. Bir tabancayı gösterebilir misin? Şu tier 2 tabanca mı? Sırt şeyindeki. Benim Sunglow galiba. Şu önde kuşadın. Acık yan dön lan. Acık sağına dön. Yoksa MR mi lan o? Sağına dön, sağına. Cebinden göreyim. Rol verilecek sonra kalan olursa. Aha. Aha, Pink'ten geri attı. Ben bakayım dedim. Yok. Sunglow değilmiş. Yaprak yıldızlı olanmış. Oğlum bu arada en iyi saklambaç maplerinden biri bu. Nasıl buna böyle diyebilirsin? <laughs> Abi çok iyi. Pink'ten geri attı az önce arkadaş. Yazık lan. Bakın bence gayet güzel başlangıç yaptım. Kısa sürede iki kişiyi öldürmek bence gayet iyi. Evet, grenade yasak arkadaşlar. Grenade atmayın. Gel gel. Şu pompalı arkadaş. Allah'tan grenade yasak dedik ha. Allah'tan dedik yani. Demesek ne atacaklar acaba kafama? Oha! Şu an kaçırmış olabilirim adam. Duvara bıçaklıyormuşum normal. Aha gene pompalı adam çıktı karşıma. Ulan kör oldum. Gene de önüme çıktın lan. O ev neydi lan öyle, yarısı orada duruyor. Ben bir ara eve bir baskın atayım. Evet, bir tane beleşkil.
Önümdeki pompalı. İkiniz bana yerlerini göstersenize. Evet. Şu öndeki arkadaş yer göstermedi ya, ölecek şimdi bak. Pink'ten de geri atıyor. Oh canıma değsin. Oh, yer gösterdiğinde dönüp gösterseydin. Pompalı sen de gel, yer göster bana gel. Önümdeki. Hala seni kovalıyorum. Yakışıklı bana bak. Şş, şş, şş. Bana bak bana yakışıklı. Sırtında pompalı olan yakışıklı. Aha. Aha. Bak pompalı adamsın ha bak. İlk killimi alıyorum senin sayende. Pompalı. Niye önüme geçtin? <laughs> Neden? Bence güzel bir soru. Bak şimdi. Ayga be. DC'den düşmüş. Durun çekemiyoruz onu da şimdi. Ya bir dur lan. Şuradan ses geliyor. Dur dur dur. Buradan bir yerden ses geliyor. Arkamdaki bir dur oğlum. Bir şey yapacağız şurada. Yok abi biri kesin yerimi. Hangi şerefsiz yerimi söylüyor lan? Doğru söyleyin. Hangi şerefsiz yerimi söylüyor? Ya sizin bombalarınız da bitti. Şimdi ne yapacağınız? Şunun şimdi ucuna çıkabiliyor muyum acaba? Dur bakayım. Lan çıkılıyormuş da yetişemedim. Ya bak. Hadi bakayım. Bu arada öldün sen. Geçmiş olsun. <laughs> Hemen hemen sazan gibi atladı. Gördünüz mü arkadaşlar? Sen de atlayacak mısın? Gel uğraştırma beni, sen de atla. Hadi lan. Çok hadi, ah be ulan atlar dedim de atlamadı be. Direkt atlar havada vururum dedim. O yüzden saldım kendimi. Ev yasak bu arada. Ev yasak arkadaşlar. 5. dakikaya girdik. Hop. Hadi bakayım. Kolaydı. CT de yasak arkadaşlar. CT'de durmak da yasak. CT var mı? Tamam. Bu dağılsınlar CT'dekiler. Daha yeni oldu ya o yüzden. Dağılsınlar. Dağılmayan varsa isimlerini söyleyin. Tamam. Dağılsın CT'deki. Oha. Aa! Önümde ışınlandı gitti lan bir kere de. Ama sen öldün kardeş. Bak adamın teklisini çalmışım de. Bu merdivende takılacaksın. <laughs> Hayır hayır bu sefer almayacağım. Silahını almayacağım bu sefer. <laughs> Ne güzel yakaladım ama gördünüz mü? Burada var mı acaba bekleyen ya? Bu arada pusarak beklemek bence daha mantıklı biliyor musunuz? Çünkü köşe möşe kontrol etmiyorum genelde. Tabii kolay köşelere saklanmadıysanız. Bu arada klanları aldım. Evet onları da halletmem lazım. Abi hala iki isim arasında çok gidip geliyorum ya. İkisi de güzel isim ama bir tanesinin kısaltması kötü. Bir tanesinin şeyi güzel.
Zaman bitince ne oluyor? İlk sona bir kişi kaldıysa şey yapıyoruz. Ona saklambaç rolü veriyoruz Discord adresinde. Aha. Gel oğlum buraya. Oo, benim AP'den var bakayım. Arkanı dön arkanı. Lan diğer arkanı gör de göreyim. <laughs> Sen niye elini aldın ki? <laughs> Sen niye onu eline aldın? Ben sadece arkanı dön. Arkandan bakacaktım ona. Abi ben her zaman körüm bu arada ya. Aha. Haydi geç. Bu önümdeki kim? O flash önüme nasıl sekti ya? Bana biri söylesin. <laughs> Bak şu an yedim o hareketi. Yemin ediyorum. Şu ekranda da gördük yani. Şunu yaptı geldi. Oo. Şöyle oturdu. Böyle döndü sonra <laughs> bir şey yokmuş gibi. Abi çok iyi ya. Son 3 kişi kaldı. İsimlerini yazsanıza son 3 kişinin. Kimmiş bakalım. QXX, Zeynep. Şuraları bir kontrol edelim bakalım. Evet. Bunlar birlikte mi takılıyorlar acaba? <laughs> Oğlum geleceğim ki oraya. Kaç oğlum kaç he. Hadi. Gel oğlum buraya bak. Yerlerini göstersene. Bir bana dön. Yerlerini göstereceksen eğilip bana kafa salla gel. Yerlerini göster diğerlerini bana. Oğlum dalga geçme bak, yerlerini göster bana. Ama ben seni uyardım bana. Şu an gösteriyor olabilirsin ama ben sana dediğimde gösterecektin. O hareketi öyle yapacaktın. Ben seni uyardım. Uyardım ben seni, return. Return, ben seni uyardım oğlum. Evet, son iki kaldı. Nerede olabilir acaba? Zeynep göstersin. Eğer onu yakalayacağım zaman onun sonuna gidersem onu affetmem. Geçen maçtaki gibi işte. Aynı taktik yaparız. Nerede oğlum bunlar? Aga be, ikisi de rolü alamayacak biliyor musun? Biri ölmeyeceği için. Şurada. Aha! Şunu öldürmem lazım hemen. Geliyorum. Bekle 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 bekle. Hemen seni öldürmem lazım. Diğer rol kazansın. Lan dur bak. Heyecan yaptım dur. Oğlum gel işte lan. Diğeri kazansın lan. Oğlum çıkamadım lan bir türlü. Hadi ah, ah. Oğlum heyecan yaptığım için çıkamıyorum biliyor musunuz? Yoksa çıkardım buraya ya. Tekte çıkıyordum bir ara. Gel öl lan. Ayıp ettin ha.
Abi son saniyede. Son saniyede yaşadı. Abi son saniye bıçağı kaçırdım. Abi son saniye fark ettiniz mi? Coalition wins dedi, ben bıçakladım arkasından. Abi alıyordum vallahi bıçakladım. Son saniyede kaçtı ya. Resetliyorum şu an. Bu arada ikisi de kaybetti. Zaten diğerinin rolü varmış. Diğeri zaten kazanacağı bir şey yoktu da. Olsun bari, en azından bir kişi kazandı diyebilecektim. Evet, onda başlarım aramaya abi. <laughs> Pardon, biliyor musun? Bakmamam lazımdı, benim hatam. Kusura bakma. Hadi bir 10 saniye daha, 10 saniye daha verelim o çocuk için. Hadi bak şey yaptım, haksızlık yaptım. Map Zeynep, ben map'e zaten bakmıyorum ki. Başladım bu arada aramaya. Ben şeyde de bakmıyorum ki. Baksam zaten kör olmam. Map'e bakarak oynasam full. Mesela şu an map'e bakarak oynuyorum. Var mı burada da? Yok. Burada var mı? Yok. Hani bakarak oynasam bu kadar rahat bakabiliyorum. Ama yapmayacağım öyle bir hile. Çünkü tadı kaçmıyor. Kaçma yasak. Arkadaşlar yazsanız da siz hani hareket etmiyorsunuz ya, kuralları yazın görmeyenler için. Şimdi ben adam ararken yazmayayım ki de bir. Chat açmayayım. Direkt odadan açacağım, atacağım. Hiç uğraşmayacağım bakın. Artık oda özel komutlar da var. Bir dahakine daha aklımda güzel bir fikir var. Modlarımdan birini alacağım. Bir kişi az alacağım. Şu arkadaş sel sonunu hak etti. Çık. La. <laughs> Niye? <laughs> Oğlum niye önüme geçtin? Sen hak ettin diyecektim. Sen köşeye geç diyecektim. Adam önümden geçti, pompalı yedi. Tamam hadi sen de öyle o zaman, haksızlık olmasın şimdi. Abi niye öyle bir şey yaptın sen? Evet burada yok. Burada kesin var. Var mısınız? Adın ne? Yaz chat'e yaz. Efendim. Burası artık hani oyun bile demiş ki bu çöpün arkasına saklanmanız için genişletmiş, rahat rahat girin diye. Hani sence buraya saklanılır mı? Hani merak ediyorum, ne düşünerek saklandın buraya? Bir şey düşünmemiş. Demek ki vuralım o zaman. Başka. Şuraları kontrol edelim. Seni direkt vuracağım ya. Linex'miş zaten. Şş. <laughs> Böyle bir de böyle dönüyor bak. Aha. Şş. Bir saniye ben geliyorum. Seni bir vurayım. Tamam, devam edebilirim. Evet. Ne düşünüyorsun? Niye buraya saklandın? Mermi değiştireyim orada. Kör müyüm lan ben, görmeyeyim? Şerefsize bak, bir de görmezsin yazmış. Kanka havalar nasıl orada? <laughs> Seni buradan öldüreceğim oğlum. Tipe bak ya.
Allah Allah. Aha adam varmış. <laughs> Hadi şöyle dalga geçmeyi çok seviyorum ya. Sen de öl bakayım. Bunlar kolay yerler arkadaşlar. Hiç yaratıcı yerlere saklanmamışsınız. Ulan insan bir eğilir lan. İnsan bir eğilir ya. <laughs> Oğlum insan bir eğilmeyi düşünür harbi hani. Öl bakayım, sen hak etmiyorsun zaten. Dur mid'e bakacağım. Mid'de kesin vardır ha. Bu arada çok hızlı bitirdim ha adamları, fark ettiniz mi? Bu geçen maç saklanan adam mı aynı yere? Tabii oğlum, pompalıyla vurmak çok zevkli. Aynı yere saklanan aynı kişi değil mi bu? Hiç yerde bulmaya tenezzül bile etmedi galiba. Ha hayır, o sen misin? Bakayım bakayım, bu Kaan'mış. Oğlum bu arada tekte buluyorum, fark ettiniz mi? Abi çok hızlı oynamıyor muyum? Bir tane burada vardır. Oğlum bana artık saklambaç prosu diyeceksiniz. Bana kör demeyeceksiniz abi. Oynuyorum bu oyunu. B'de kesin vardır bir tane ya bu arada. Allah Allah, buraya saklanmamışlar. Şurada var. Yok. Şunun üstünde var. Yok. İki kişi kaldı. Yerlerini bir bulalım. Tamam mı? İlk bulduğum kişiye bir hak vereceğim. Diğerine 3 hak vereceğim. Şey oynayacağız onunla. Deve cüce oynayacağız. Aha bu kim? Arkasını dönsün. Bu kim? Çabuk gel. Bu gel. Arkadaşlar B side'a gelin. Senin bıçağına bakayım. Tamam. Gel. B side'a koşuyor. Çabuk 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 B side'a. Diğeri de B side'a gelsin. Tamam. Geç abi. Sen bir şansı olan bu tarafa geç. 3 şansı olan bu tarafa geç. Lan az daha bıçaklıyordum. Köşeye heh. Evet, deve cüce oynatıyoruz. Zaten kurallar çok basit. Son yapan ölür. Deve. Tamam. İkisi de hata yaptı, o yüzden saymıyorum. Geç geç geç. İkiniz de hata yaptınız. Biri yapsaydı. Deve. Deve. Cüc. İkisi de hata yaptı. Geç geç. İkiniz de hata yapmamanız lazım. Geç. Cüce. Son yaptın. Ne düşünüyorsun bu konuda? Kaçma buraya. Kaçma, gel. Sen kim? İsmin ne? İkisi de o. <laughs> Tek attı vallahi, helal olsun. Ona verdim. Evet demiş. Tamam. O zaman serisinden kaçmalı bir elimiz daha var ya. Sardı. Kafayı böyle bir tane. <laughs> Oğlum pompalıyla vurmak aşırı zevkli lan bu oyunu şu an. Abi onda kovalamaya başlarım, bu kadar basit. Bu arada siz de oynamak istiyorsanız açıklamalardan Discord adresine gelip benimle oynama ve benimle konuşma şansı yakalayabilirsiniz. Çünkü DC'de aktifim. Şimdi kendimize silah almamıza gerek yok. O yüzden şöyle atalım silahları. Şu silahı şöyle atalım. Bombayı bırakalım. DC bu arada açıklamada hala abi DC linkini atar mısınız diyor. Oğlum aşağıya zaten açıklamalara baksanız açıklamalarda Twitch, Instagram, Discord hepsi var. Bu arada Instagram'dan da takip edebilirsiniz takip etmeyenler varsa. Pek kullanmıyorum ama arada attığım oluyor hikaye falan. Hani mesela Discord mod alımları ile ilgili orada birkaç güzel şey, komik şeyler atmıştım. Başlattım.
Şuralara hemen bir kontrol. Saklanmak zaten yani saklanmadan da oynayabildikleri için genelde buralarda olmuyorlar. Oğlum şu iPad'de çok uzun süre oyun oynadıktan sonra sol elim ağrıyor biliyor musunuz hareket çubuğu yüzünden. Lan keşke bombayı atmasaydık. Bana bir tane silah atsana be elindeymişken. Şu üstteki. Oğlum bana bir tane silah atsana şu üstteki. Bana bir tane silah atar mısınız arkadaşlar? At at bir tane silah at bana. Silah at silah. Silahını at oğlum, şey yapacağım. Bıçağı çekmek için. At tekniğini at ha. Tamam eyvallah. Atla hadi. Hadi atla, seni bıçaklamayacağım. Hadi bakayım. <laughs> Atlıyorum yazarken öldürdüm. <laughs> Oğlum bana çok çabuk güveniyorsunuz. Olmuyor böyle. Aha birinin interneti gitti. Hop şunları hemen katliam. Allah beleş kikili bak. Bu 13 kişiye karşı mı? 14 kaç kişiyiz şu an Allah biliyor. Hani o kadar fazla kişiye 2 kill çok temiz geldi. Mutlu oldum. Hızlı geldi yani. Linex ne yapıyorsun canım benim? İyi neyse, bir tane enayi avladığımıza göre enayi avımız tamam. Şimdi B tarafına falan bakabilirim. <laughs> Enayi kili. Bu arada dalgasını diyorum, ciddiye almayın. Ki aldığınızı da zannetmiyorum ama işte bazı beni kötülemek isteyenler ciddiye alıyorlar bu konuda. Ayıp lan ayıp City'de. Ya abi bakın söylemeyin ama ayıp ediyorsunuz. Büyük ihtimal söylüyorsunuz şu an City'de ol. Tamam bu sefer belli de. Geçen söylüyordunuz büyük ihtimal birbirinize City'de olup olmadığınızı. <laughs> Abi dur dur bekle bekle. Bu videoyu yarın kanalda olur. Lan çıkamıyorum şu kutunun üzerine de diyeceğim de zaten göstermiyorlar da. Neyse ben zaten 5. dakikadan sonra sizi bulmak kolay olacak. O yüzden kafamız rahat. Evet şu arkadaş öldü. Önümdeki arkadaş yerlerini gösterecek misin yoksa ölmeyi tercih mi ediyorsun? Bana onu söyle bakayım. Tamam hadi göster hadi. Başka göster gel. Gel oğlum gel, kaçma, bir şey yapmayacağım sana. Bak ne güzel yer anlaşıyorduk seninle. Niye şey yaptın, kaçtın ki? Bence ayıp değil, kral hareket. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Oğlum şeyden gözüküyor ya. O 10 kişi olduğu için kamera gibisiniz resmen. Aha birinin neti gitti, gel. Gel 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 gel. Gel oğlum. Bak arkadakine şans vereceğim. En arkadaki. En arkadaki. Dur bakayım. Oğlum bak şans vereceğim diyorum. Kendi şansını değerlendirmiyor. Kendi bilir.
İnsan gibi dedim ben sana şans vereceğim diye. Ben şu arkadaşı... Aha sen nereden çıktın lan sürpriz yumurta? Aa bıçaklayamadım. Düştüm lan arkadaş, gel bakayım gel. Sen öl bakayım ya. Sen çok kaşındın. İki kere çıkamadın. <laughs> İki kere oraya çıkamadın lan, ben de çıkamadım. Lan dur. Çıkarsam ha. Aha. Atladı. <laughs> Umursamayacağım zannetti biliyor musunuz mu? Takmayacağım zannetti. City ile eve yasak artık arkadaşlar. Aha internete gitti. İnternete gitti. Kolaydı. Kolaydı. Beleş KD aynen öyle. Diyenlere bak, az önce videonun başında 15 kişi beni kovaladılar, bıçak taktiği yaptı. Aynısını bana yaptılar bunlar. Bir de diyenlere bak, bana diyorlar. Aha yakaladım birini. Oğlum biri bıçak vuruyorlardı, ben hareket edemiyordum. O kadar fazla bıçak yiyordum. Orada yok. Aha. Ne tarafa gitti lan o? İnşallah bu tarafa gitmiştir. Şurayı bir kontrol edelim. Nasılsın? Atla, uğraştırma beni. Hadi atla. Böyle oğlum. Uzun atlama yaptım resmen be. Cuk diye kafasını uçtum adamın. 3 dakika kaldı, ben buna bu sefer yetişemeyeceğim. Bu arada güzel yere saklanmış biliyor musun? Ufak bir mavilik hissettim. Buraları çok hızlı öldürüyorum. Tahmin ettiğim yerlerde çıkıyor insanlar zaten şu an. Ev zaten yasaktı. City yasaktı. Hemen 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 3'e düşürdük. Oğlum bir de haritaya baksan var ya, çok rahat, daha rahat öldürür bizi, biliyor musunuz? Buralarda pusan yok. Benim kontrol etmediğim yerler neresi kaldı? Aha burada bir tane varmış, tamam. Sizden çıkması lazım. Çoğu yeri kontrol etmiştim. Bak. Bak terbiyesize bak, gel. Bu önümdeki kim? Önümdeki bey kim? Söyleyebilir misiniz chat'tekine? Zeynep. Zeynep senin rolün vardı değil mi? O ben ona bakmam rolü var yok diye. Sadece soruyorum. Zeynep bir dakika bir dakika Zeynep gel, seni gerçekten bıçaklamayacağım. Bana diğerlerinin yerini göstersene bak, arkandayım hala. Göster göster. Nerede, gel. Zeynep. Merak oğlum bıçaklamayacağım seni, yanında duruyorum. Bak bıçaklamayacağım diyorum. İnatla inatla kaçıyor ya.
Gösterdi mi? Ben niye görmedim oğlum o zaman gösterdiyse? Bakalım. Şurayı bir kontrol edelim bakalım o zaman. Aha. Oh canıma değsin. Lead'i yakalamışım. Oh canıma değsin. Zeynep helal lan sana. Helal kız sana. Gel sana kazandırayım. Neredesin? Beni bul. Zeynep beni bul Zeynep. Bul beni. Tamam olsun oğlum. Yani neyse artık ismi. Ben oyunun ismini söylüyorum. Zeynep beni bul diye. Bak sana bu maçı kazandırabilirim. Beni bul. Along'da mı? Geliyorum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Süre mi? Hadi oyna. Oyna kardeşim. Abi yaptım bu hareketi be. <laughs> Bak arabaya gideceğin çok belliydi. Ulan katsan geniş alan. Süren zaten bitmiş. Süre bitmiş. Katsa zaten yetişemeyeceğim. Niye arabaya gidiyorsun inatla? Abi neden? Neden? Neden böyle bir şey yaptın? Bak şuradan şunu yapsan göstereyim şeyle. Bak buraya düşmüşsün ya. Şuradan şöyle gelmek yerine, hani buraya gelmek yerine, lan çık, dur çıkın da. Buraya gelmek yerine buradan dümdüz kaçsan 10 saniye zaten 4 saniye mi ne var? 5 saniyede hadi. 5 saniyede buraya gelene kadar zaten süre bitecek. Ben seni bıçaklayamayacağım. Niye orada dolaştın inatla? Neyse hadi lafı çok uzatmayalım. Bu arada like sayılarını alalım. Ben rekor like sayısı isteyeceğim. Bakalım tutturabilen olacak mı? Lan beni bloklamayın da bir geçeyim. 3K fazla abicim. Rekor diyoruz da abartmayayım. 931, 3100. Hiçbiri tutturamadı. O zaman ben söylüyorum abi. Çok çok istiyorsunuz oğlum. Çok istiyor. O kadar da rekor değil. Bak rekor like sayısını söylüyorum. Abi bu videoya tamı tamına 732 like istiyorum. 732 like atın abi. Rekor kıralım ya. 732 like istiyorum ben. Aynen öyle. 732 like'ımı atın abi. Rekor benim için. <laughs> Bu videoya rekor istiyorum. Abi gelemeyecek bence ama hadi elimizden gelenince yapmaya çalışalım. Yok 832 değil. 732 like bana yeterli arkadaşlar. Videoya ne kadar like gelirse o kadar hızlı videolar gelecek zaten elimden geldiğince. Lafı çok uzatma o zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.